Herkese merhabalar. Melda Parsak ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ay tutulmasından bahsedeceğim. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Önemli zamanlardan geçiyoruz. Önemli bir haftadayız. Hem bu hafta Başak Burcu'nda yılın ilk ay tutulması gerçekleşecek. Tam ay tutulması, buna kanlı ay tutulması da deniyor. Tutulmasının hemen arkasından Merkür Retrosu başlayacak. Bir de devam eden bir Venüs Retromuz var. Değişik zamanlardan geçiyoruz. on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak Burcu'nda sabah altı yirmi altıda gerçekleşecek tutulması. Güneşin ışıkları dünya üzerinde böyle kırmızı kızıl şeklinde olacağı için kanlı ay tutulması deniyor. Türkiye'den çok net gözlemlenemeyecek bir tutulma. Belki batı kısımlarından çok az gözlemlenebilir ama Kuzey Amerika, İrlanda ve İngiltere'den gözlemlenebilecek. Ay tutulması zamanları dolunay zamanlarıdır. Güneş tutulması zamanları yeni ay zamanlarıdır. yirmi dokuz Mart'ta da Koç burcunda bir yeni ayımız, aynı zamanda güneş tutulmamız olacak. Diğer tutulmalar Eylül ayında gerçekleşecek. yedi Eylül ve yirmi bir Eylül'de. O zamana kadarki olan süreci aslında size anlatıyor olacağım bu videoda. Tutulmaların etkisi hemen olduğu gün gerçekleşmez. Mart'ın başında etkisi başlar. Nisan sonuna kadar çok yoğun hissederiz ama altı aylık gündemimizi belirler. Dolayısıyla on dört Mart'ta bir ay tutulması gerçekleştiğinde bir sihirli değnek gelip on dört Mart'ta her şey, bütün vaat edilen her şey olacak anlamına gelmiyor. Yani olaylar Eylül ayına kadar gerçekleşir anlamına geliyor. Yani bir sonraki yedi Eylül ay tutulmasına kadar olan süreci ben size şimdi bugünkü ay tutulmasını anlatıyor olacağım. Şimdi ertesi gün Merkür retro hareketine başlayacağı için ay tutulması sırasında Merkür durağan konumda olacak. Yani çalışmayacak. Venüs de retroda olacak ve kavuşum halinde olacak. Bir yandan da baskı ve kısıtlama gezegenimiz Satürn, baş öğretmenimiz aynı zamanda başrolde Güneş, Neptün ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Yani tutulmada altı gezegen aktif olarak rol oynayacak. Bu ne anlama geliyor? Bir de sert etkiler verecek. Yani çok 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 önemli bir tutulma. Çok önemli süreçlerden geçiyoruz az önce bahsettiğim gibi. Umarım dünyamız, ülkemiz ve bizler açısından keyif ve mucizelerle geçer diyorum. Tutulmalar belli döngülerde kendilerini tekrar ederler. Yani bu tutulma yüz yirmi üç nolu Saros döngüsüne sahiptir. Biz buna Saros döngüsü diyoruz, bu tetiklenen döngüleri. Her tutulmanın bir numarası vardır ve belirli sürelerde kendini tekrar eder. Bu yüz yirmi üç nolu Saros döngüsüne ait bir tutulma daha önce aynı derecede iki bin yedi Mart ayında gerçekleşmiş. Yani o zamanın gündemine bir bakın. Neler yaşadınız? Tabii e, o zaman hiçbir şey de yaşayamayan çok genç arkadaşlarımız da bizi takip ediyorlar. Dolayısıyla iki bin yedi Mart'ta, şimdi astroloji şöyledir. Tarihten, istatistikten, bilimden, e, coğrafyadan, e, Astronomiden destek alan bir ilimdir. Dolayısıyla biz tarihe dönüp istatistiklere çok bakarız. Yani daha önce aynı açıda neler olmuş, neler yaşanmış. Sonuçta gökyüzü aynı gökyüzü değil ama. İşte Plüton'un dereceleri farklı, aynı zamanda Neptün'ün dereceleri farklı. Bu yıl bir de çok özel bir yıl. Şöyle söyleyeyim size. Plüton en yavaş hareket eden gezegendir. Kasım ayında burç değiştirdi. Satürn iki buçuk yılda bir burç değiştirir. Mayıs ayında burç değiştirecek. Neptün ortalama on dört yılda bir burç değiştiriyor. E, o da e, Mart ayında burç değiştirecek. Uranüs yedi yılda bir burç değiştirir minimum. O da Temmuz ayında burç değiştirecek. Dolayısıyla gökyüzündeki bütün önemli gezegenler zaten Jüpiter her sene burç değiştiriyor. on Haziran'da da o burç değiştirecek. Yani şöyle söyleyeyim, hayatımızla ilgili bir dönem kapanıp yeni bir dönem açılacak. Şu anda da böyle açılar sonlarına geldiği zaman da biz kendimizi çok baskı altında, huzursuz, keyifsiz, moralsiz hissederiz. O yüzden bolca bu dönemlerde farkındalığa yönelmemiz gerekiyor. Ve bolca da iyilik yapmamız gerekiyor. Bolca farkında, farkındalığa yönelip bolca iyilik yapmamız gerekiyor. Ee, zaten Ramazan ayındayız. Hepinizin Ramazan'ını da kutluyorum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim ama bu videoda da ekstra söylemek istiyorum. Ee, bereket, mağfiret ayıdır. Birbirimize yardımımızı eksik etmeyelim. Merhametimizi eksik etmeyelim. İhtiyaç sahibi insanlara mutlaka ulaşıp yardım etmeye çalışalım. Çünkü çok kıymetli dönemlerden geçiyoruz. E, tarihten destek alır dedik astroloji için. Şimdi dilerseniz iki bin yedi yılında neler yaşamışız? Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. Dünyada, Amerika'da özellikle büyük ekonomik krizin başladığını görmüşüz. Onun etkilerini çok net bir şekilde hissedip böyle halkın ayaklandığını, bir takım sıkıntılar yaşandığını gözlem, e, sıkıntılar yaşandığını gözlemlemişiz. Türkiye'de ise Cumhurbaşkanlığı seçimleri varmış o sırada. E, hatta hatırlar mısınız bilmem, e, Cumhuriyet mitingleri olmuştu, e-muhtıra vesaire o tarz sıkıntılar yaşamıştık. Astrolojik olarak ülkemiz de bu e, tutulmadan çok ciddi anlamda etkileniyor. Çünkü kadersel değişim dönüşüm süreçlerinden geçiyoruz. Krizlerle gelen değişimleri gösteriyor aslında. Belki erken seçim söz konusu olabilir. Ben diğer yayıncı arkadaşlarla yaptığım programda da söylemiştim. iki bin yirmi beş yılı Mart ayından sonra Eylül ayına kadar, hatta yıl sonuna kadar bir erken seçim olabileceğini. Burada da bir erken seçim olması söz konusu olabilir. Bazı eski konularla yüzleşme, travmaların ortaya çıkması, eskiyle yeninin ayrışması, mantıkla duygular, duygular arasında kalmamız söz konusu olabilir. Gerçeklerle hayaller arasında kalabiliriz. Bu, tut, bu tutulmada kadersel kontrolümüz dışında gelişecek bir takım olaylara şahit olacağız. Astrolojik olarak sisli puslu günlerden geçiyoruz. Eski defterler açılacak. Kontrolü bırakıp akışa güvenmemiz gereken zamanlardayız.
Satürn başrolde olduğu için sınırların ve sorumlulukların da artacağını gösteriyor. Yani bir takım sınırlamalar olabileceğini de gösteriyor. Satürn bizi sınava tabi tutacak ve yüzleşmelerle karşı karşıya kalacağız. Bizi olgunlaştıran güçlü etkiler aslında bunlar. Olaylara çok objektif bakamayabiliriz. Bencil ve tek yönlü bakabiliriz. İşin bütününe odaklanmamız gerekiyor aslında. Çünkü Koç burcunda çok fazla gezegen temaları olduğu için bunları söylüyorum. Dengeli ve adaletli davranmamız gereken günlerdeyiz. Kendimize karşı da eleştirel ve suçlayıcı davranmamamız lazım. Karşımızdaki insanlara karşı da eleştirel ve suçlayıcı davranmamamız gerekiyor. Psikolojimizi çok iyi yönetmemiz gereken dönemlerdeyiz. Hızlı karar vermeyeceğiz. Acele etmeyeceğiz, galeyana gelmeyeceğiz. Kendimizi gözlemleyip şartlarımızı iyi analiz etmemiz gerekiyor. İçe yönelip dediğim gibi farkındalığımızı artırmamız gereken zamanlardayız. Güzel bakalım, güzel şeyler olsun. İkizler, yay, başak ve balıklar bu tutulmadan inanılmaz etkilenecek. Tabii ki koçlarda. yirmi yirmi üç derece aralığında bir kişisel gezegeniniz varsa bu tutulmadan yüzde yüz etki alıyorsunuz anlamına geliyor. Parasal manipülasyonlara da çok açık olacağız. Bana aylardır deprem soruyorsunuz. Burada maalesef deprem etkisi var. Zaten Mayıs ayında Satürn burç değiştirecek. Öncesinde Mart, Nisan gibi bir deprem olma olasılığı var ama şimdi daha önce bu altı Şubat depreminde Plüton başroldeydi ve tam da o zaman da ev değiştirmişti ve ölüm yıkım evine geçmişti. Dolayısıyla zaten Plüton kendi yönettiği evde olduğu için çok yoğun bir şekilde biz ölümleri deneyimledik maalesef. Birçok acı kaybımız oldu deprem sırasında ama bu depremlerde çok büyük etkiler almayacağız. Yani çok büyük can kayıpları vesaire olmayacak. Şimdi bana geçtiğimiz Aslan Dolunay'ın da deprem konusunda epeyce sordunuz, özelden yazdığınız, videoların altında birçok yorum yaptınız. Aslan Dolunay'ında ben ciddi bir deprem beklemediğimi söylemiştim. Ama Meksika kıyısı ve İtalya bölgesinde sorun olabileceğini de söylemiştim. O videoma bakarsanız zaten görürsünüz. Orada da Etna Yanardağı'nda lav püskürtmeler olmuş. Meksika biliyorsunuz Karayip kıyısında olduğu için orada da bir takım e, sıkıntılar oldu ama hiçbir can kaybı olmadı. Ben burada da çok büyük bir can kaybı beklemiyorum ama Bilecik bölgesi ve Rodos adası kıyısı, Mısır ve Hindistan bölgesinde sıkıntılar olma potansiyeli var. Ama dediğim gibi çok büyük can kayıpları olmaz. Tutulmanın yükseleninde e, boğa olduğu için de Uranüs de boğa burcunda olduğu için ay tutulması çok güzel bir açı yapıyor Uranüs. Dolayısıyla hayatımıza fark katan neler yapabiliriz? Bunlara yönelmemiz gerekiyor. Sağlık konularında bir takım hassasiyetler olabilir. Günlük rutinlerimiz, beden sağlığımız, beslenme düzenimizi değiştirmek için farkındalığımız artabilir. Bağışıklık sistemine bağlı bir takım sıkıntılar yaşama potansiyelimiz var. Mide, bağırsak, aynı zamanda baş bölgesiyle alakalı bir takım sıkıntılar olabilir. Yani tutulma sırasında zaten dolunayların bir manyetik alanı var. Tutulmada ekstra çarpı ikiye üçe katlıyor buradaki manyetik alan. Dolayısıyla bir takım baş ağrılarınız olabilir. Normal.
E, zaten oruç tutuyoruz çoğumuzda. E, bu baş ağrıları daha çok tetikleniyor. O yüzden bol bol su için öncesinde, yani on üç Mart akşamı bol bol su için tavsiyem size. Dediğim gibi umarım bu tutulma bizler, ülkemiz ve dünyamız açısından çok keyifli ve mucizelerle dolu olur. Farkındalığımız artar, insanlara iyilik yaparız bol bol. Bizlere çok iyi gelir umarım. Çünkü bazı kişisel haritalarda çok güzel etkiler var. Umarım siz de çok güzel etkiler alan kişilerden olursunuz. Hepimiz enerjiden oluşuyoruz. Umarım ay tutulması sırasında çok çok güzel enerjiler birbirimize göndeririz. Ben hepiniz için güzel güzel dileklerde bulunacağım. Umarım hepinize katkı olurum. Hepiniz katkı olursunuz. E, dualarınızda beni de unutmayın bu dönemde. Evet, gelelim burçlara. Koçlar ve yükselen koçlar ay tutulmasında Merkür durağan konumda, Venüs retro konumda burcunuzda olacak. Dolayısıyla bu tutulma sizi çok etkiliyor. Güneş ve yükseleninizin yakında da dokuz derece kişisel gezegeniniz varsa kadersel süreçlerden geçiyorsunuz anlamına geliyor. Yavaşlamayı öğrenmeniz gerekiyor. Beden sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Genel anlamda eğer kötü ve düzensiz besleniyorsunuz derhal bırakın ve bunları düzenlemeye geçin. Diyete, detoksa başlamak için on altı Mart ve sonrası çok uygun olacak. Günlük rutinleriniz, iş hayatınız değişebilir, krizli durumlar gelişebilir, iş ortamında sorumluluklarınız artabilir, disiplinli davranmanız gerekiyor. Uzun zamandır ertelediğiniz konuları ciddi ciddi ele alacaksınız. Kaygılarınızdan arınmalı ve maneviyata yönelmelisiniz. Eğer takıntılı, saplantılı bir yapınız varsa psikolojik destek mutlaka almalısınız. Çünkü en doğru zaman olacak. Keyif ve mucizelerle dolu bir tutulma diliyorum sizlere. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, ay tutulmasında aşk, çocuklar ve sahne önü konuları ön planda olacak. Sizin için aslında çok da zorlayıcı etkiler yok. İlişkiler konusunda son, sonlanmalar, bitişler ve ciddi veya ciddiyete dönmesi olabilir. Aşk hayatınızda önemli etkiler olabilir. Hızlı gelişmeler, karmik ilişkiler olma potansiyeli var. Bir yandan içsel sorgulamalar artacak. Hızlı ve dürtüsel davranmak isteyebilirsiniz. Boğalar normalde sağlamcı ve sabırlıdır ama burada hırs, hızlı ve dürtüsel davranmak isteyebilirsiniz. Hobi olarak yaptığınız, emek verdiğiniz bir şeyden para kazanma potansiyeliniz var. Satürn karşıtından ötürü kendinizi bir çıt baskı altında hissedebilirsiniz. Sosyal ortamlarda ön planda olabilir. Bir takım sorumluluklar alabilirsiniz. Geleceğe dair kararlar alabilir, hedefler belirleyebilirsiniz. Bol bol sanatsal faaliyetlere, maneviyete yönelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sizin burcunuzdaki Uranüs sizi çok rahatlatacak, bir kere onu söyleyeyim. O yüzden sizin için çok zorlayıcı etkilere sahip bir ay tutulması değil. Keyifle gelsin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ay tutulması sizin için önemli çünkü yönetici gezegeniniz Merkür durağan konumda olacak. Bir kere size, size tavsiyem, Merkür Retrosu için ayrı bir video çekeceğim ama mutlaka verilerinizi yedekleyin. Ay tutulmasında ev, aile, aile büyükleri ve anne kökleriyle alakalı bir gündeminiz olabilir. Taşınma, ev değişikliği ya da aile içerisinde sorumluluklarınız da artabilir.
Kadersel dönüşümlerden geçiyorsunuz. Bu dönem sizler için hayatınızı gözden geçirme ve değerlendirme dönemi. Önemli farkındalıklar elde edebilirsiniz. Olaylara çok detaylı ve takıntılı yaklaşmamanız gerekiyor. Satürn'ün etkisiyle geçmişten gelen bazı meslek, meseleler yeniden gündeme gelebilir. Bir yandan iş ve kariyer konusunda şanslı etkiler söz konusu. İş ve ev arasında denge kurmanız gerekiyor. Maddi açıdan şanslı bir tutulmada olacaksınız. Keyifle gelsin sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, ay tutulması yakın çevrenizde olup bitenler sizi duygusal açıdan etkileyebilir. İletişimsel konular, eğitimler, yakınlarınızla ilişkilerinizde büyük değişimler söz konusu olabilir. Eğitim hayatınızla alakalı önemli kararlar alabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Aynı zamanda yurt dışı ve genel seyahatler konusunda adım atabilirsiniz. Bir şeyleri yazmak, tasarlamak için en uygun zamanlar, sosyal medya, ticaret konularında karşınıza bir takım fırsatlar çıkabilir. Kişisel doğum haritalarınızda yirmi üç derece ve yakınlarında bir gezegeniniz varsa sizi çok etkili olacak tutulma. Keyifle gelsin sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, ay tutulmasında maddi konular, yatırımlar ve değer duygunuz üzerinde bir gündeminiz olacak. Aslında önümüzdeki bir buçuk yılın konusu maddi kaynaklarınız olacak. Maddi açıdan dönüm noktası kararlar alabilir, önemli adımlar atabilirsiniz. Genel anlamda gelir gider dengesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şeyleri gözden geçirme, değerlendirme döneminde olacaksınız. Almak satmak için çok uygun olmayacak. Kredi alma, ev alma, bir şeylere yatırım yapma konusundan, konusuyla alakalı on beş Nisan'dan sonra lütfen bekleyin. Mahkeme işleri, dava işleri, miraslar, nafakalar gündeme gelebilir. Gözden geçirmeniz gerekebilir. Yarım kalan bir eğitimi tamamlamak isteyebilirsiniz. Keyifle gelsin. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, ay tutulması sizin burcunuzda gerçekleşecek. Kimliğiniz, dış dünya ile olan bağlantınız ve ilişkileriniz konusunda büyük farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Kronik bir hastalığınız varsa mutlaka kontrollerinizi ihmal etmeyin. Bu dönemlerde biraz tetiklenebilir. Büyük bir değişim dönüşüm döngüsünde olacaksınız. İlişkilerle alakalı teste tabi olacaksınız. Kendinizi bir tık baskı altında hissedebilirsiniz. Çünkü sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Kadersel ortaklıklar, evlilikler gündeme gelebilir. Özgürleşmek isteyebilirsiniz. İnançlarınız, düşünceleriniz değişebilir. Uranüs'ün verdiği destekle ani beklenmedik destekler alabilirsiniz. Bedensel ve ruhsal sağlığınıza dikkatli olmalısınız. Psikolojinizi pozitife tutmalı ve psikolojinizi ve bedeninizi iyileştirmelisiniz. Keyifle gelsin sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, ay tutulması kadersel alanınızda gerçekleşiyor. Arkanızdan çevrilen bir takım işler ortaya çıkabilir. Gizli kapaklı işler, ilişkiler sizde, siz de yaptıysanız ortaya çıkar. Sizde de yapıldıysa ortaya çıkar. İlişkilerle alakalı detaylar gözünüze çok batabilir. Ama şifalanmaya da gökyüzü çok destek veriyor olacak. Eski aşklar, eski ilişkiler gündeme gelebilir. İçe dönüp kendinizi izole etmek isteyebilirsiniz. Sağlığınızı ve sağlığınızı bir kere bozmamak için kaygılarınıza odaklanmamanız gerekiyor. Bol bol şifa çalışması yapmanız gerekiyor. Sanata, maneviyata odaklanmanız lazım. Zaten Venüs Retro'da bu aralar bolca sanata, maneviyata odaklanın. Sakın estetik operasyon yaptırmaya kalkmayın. Sıkıntı yaşama potansiyeliniz yüksek olur.
Keyifle gelsin. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, ay tutulmasında sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz ve gelecek planlarınız ön planda olacak. Hayatınızda toksik olan insanlardan uzaklaşabilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Bir proje üzerinde çalışıyorsanız detayları daha gözlemliyor olacaksınız. Aşk hayatınızda ve çocukları ilgilendiren konularda sorumluluklarınız artabilir. Bazı işleriniz Satürn'ün etkisiyle gecikebilir, yavaş ilerleyebilir. Maddi manevi olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Karşınıza bazı fırsatlar çıkabilir. Sizin açınızdan keyifli etkiler var. Keyifle gelsin. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ay tutulmasında iş ve iş, kariyer ve toplumdaki statünüz ve uzun vadeli hedefleriniz açısından büyük değişimler, dönüşümler söz konusu. Anne baba olabilir, sürpriz bebek haberleri alabilirsiniz. Keyifle gelsin. İş değişikliği, mesleki değişimler olabilir. Terfi ya da uzun zamandır uğraş verdiğiniz bir projenin sonuçlanması söz konusu olabilir. Ev ve iş arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Aile içerisinde sorumluluklarınız artabilir. İlişki hayatınızla alakalı kadersel değişimler yaşayabilirsiniz. Keyifle gelsin sizlere de. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ay tutulmasını sıkı sıkıya tutunduğunuz düşünceleriniz, inançlarınız varsa bunları değiştirmeniz gerekebilir. Sizin doğanıza çok ters biliyorum ama yapacak bir şey yok. İnançlarla ilgili bir değişim, dönüşüm söz konusu olacak. Sizi geçmişe yönlendirecek çocukluğunuzla alakalı konular biraz ön plana çıkabilir. Yurt dışına yerleşme, akademik konular, eğitimler ve uzun vadeli planlar odağınızda olacak. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işler ve hukuksal konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Yakın çevrenizle alakalı önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Önemli işlere imza atabilir. Eskiden beri süregelen ticari anlaşmalarla alakalı girişimlerde bulunabilirsiniz ama gerçekleştirmek için on üç Nisan'dan sonrayı bekleyin. Keyifle gelsin. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, ay tutulmasına müşterek kazançlar, borçlar, yatırımlar, miras, nafaka, krediler gibi kaynaklarda önemli gündemler karşınıza çıkacak. Size ait bazı mülklerin satılması, kiralanması gibi konular ön plana çıkabilir. Mülkünüz de yoksa en kısa zamanda umarım alırsınız ama on üç Nisan'dan sonra şu an alım satım yapmak için de çok uygun değil. Hayatınızda maddi konularda düzenleme yapmanız gerekecek. Eş varsa eşin geliri artabilir. Eş yoksa aile büyüklerinizin geliri artabilir, kazançları artabilir. Finansal konularda beklenmedik olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bütçenizi bir kere kontrol altında kesinlikle tutmanız lazım ama her ne olursa olsun. Bir borç altına girmeyin lütfen bu dönemde. Kendinize olan güveniniz ve enerjiniz artacak. Geleceğe yönelik yatırım fırsatları ortaya çıkabilir. Keyifle gelsin. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, ay tutulmasında en önemli etkiyi alan burçlardan bir tanesi de sizlersiniz. İkili ilişkilerle olan gizli konuların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Çünkü karşıt burcunuzda gerçekleşecek tutulma bazı kişilerle bağlarınızı koparabilir, bazı kişilerle de derinleşebilirsiniz. İlişkilere karşı bakış açınız değişebilir, eski bağlantılarınızı koparabilir.
İliş- yeni ilişkilere kendinizi yönlendirebilirsiniz. Olaylara mantık çerçevesinden bakmanız gerekiyor. Hayatınızda birisi yoksa kadersel tanışmalar, buluşmalar olabilir. Ortaklı bir işiniz varsa ortağınızla bir yol ayrımına gidebilirsiniz. Genel sağlığınıza dikkat etmeniz, yaşam kalitenizi artırmak için düzenleme dönemine gitmeniz gerekebilir. Sizler için de keyifle gelsin. Ve tüm burçları bitirdik. Ee, bu tutulmanın dünyamız, ülkemiz ve bizler açısından keyif ve mucizelerle geçmesini diliyorum. Size çok güzel enerjilerimi gönderiyorum. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman kocaman öpüyorum. Sevgiler.